Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi çok istek geliyor bu şirinlik tertipleriyle alakalı. Öyle bir dua olsun ki yani biz o dua ile bizim etrafımızdaki herkes bizi sevsin. Yani şirinlik, yani güzel görünelim gözlerine. Bizim sözlerimiz onlara tatlı gelsin, tesirli olsun, ricalarımız geri çevrilmesin. Böyle bir kainatta bizimle alakalı bir muhabbet hali hasıl olsun. Şimdi Hazret de kitabında diyor ki bir iki ayeti kerime var. Bu iki ayeti kerimeyi bir kimse yazıp üzerinde taşısa insanlar ve dahi hayvanlar muhabbetle bakarlar diyor o kişiye. Yani hayvanlarda da o kişiye karşı muhabbet olur. O iki ayeti üzerinde taşıdığı müddetçe. İns, cin, efendim hayvanlar fark etmez. Hepsinde bize karşı bir muhabbet hasıl oluyor. Bu iki ayeti kerime Taha suresinin 39 ve 40. ayetleridir. Hatta diyor ki Hazret bir erkek bir kadınla evlilik niyetiyle görüşmeye gideceği zaman evlenmek istiyorsa mutlaka bu iki ayet üzerinde bulundursun. Yani o evlilik teklifi ettiği kadına çok hoş gelir diyor erkek yani. Efendim reddolunması zor olur diyor yani o iki ayet üzerinde olduğu müddetçe. Böyle tesirlidir yani. Allah bu iki ayetin tesirini ikram eylesin. Taha suresi 39. ve 40. ayetler. Yazın taşıyın üzerinizde inşallah.